Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, en özel, en güzel karelerinden, en güzel paylaşımlarından yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin, yeni paylaşımların, özel karelerin, özel görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk dolu, sevgi dolu, en samimi, en özel görüntülerin, en muhteşem karelerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni görüntülerle, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.